12 Mayıs 2009 Hüseyin Avni Ateşoğlu İlköğretim Okulu. Hocam sizin isim neydi?
Hasan Koray Öncel.
Hasan Koray Önce.
Hasan Koray Öncel. Sonu L ile bitiyor. Öncel.
Öncel ha. Hasan Koray Öncel. Nasıl oldu ses düzeni?
Harika.
Güzel değil mi? Dışarıda iki tane polyester kabinimiz var. Bahçemiz bu. Bir tane küp amfimiz var. Elektronik panolu okul dolabımızın içinde. İkili bir telsiz mikrofonla buradan öğrencilere hitabet yapılabiliyor. Ayrıca artık okul saati iptal edildi. Bunun yerine bilgisayardan programlı teneffüslerde melodi çalabilen bir sistem devreye girdi. Hepsini bu kutunun içinden başarıyoruz. Bilgisayar için şuradan bir mavi kablo çektik. Şuradan yönetici odasına girdik. Orada bir bilgisayar var. Gidelim görelim. Evet, şu okul saati zilleri çaldırıyordu. Bunu iptal ettik, kablolarını falan çıkardık. Onun aynı tesisatından okulun içerisine müzikle her seferinde de ayrı müzik vererek bilgisayardan sistemi yaptık. İşte bilgisayar kablomuz da şuradaki duvarda açtığımız delikten geliyor ve bu bilgisayara bağlanıyor. Bu bilgisayardan da programlı okul zili çalışıyor. Program da şu, süper zil. Süper zil. İki tane P ile yazılıyor. Buradan dışarıya verilen volümü ayarlayabiliyoruz. Üstelik özel günlerde etkinliklerimizi buradan değişik marşlarla, müziklerle, hatta şiir okunurken fonda müzik vererek daha renkli hale getirebiliyoruz.
Blok lazım mı size? Kapatacak orayı. Lazım.
Yani şöyle.
Telsiz mikrofon da içinde. Sadece panonun kapağındaki açma kapama butonuna basmak yeterli olacak. Kutu kilitli. Hiç kimsenin ayarları görme ve kurcalama şansı yok. Sadece bir 220 düğmesine basılıp telsiz mikrofon alınıp çıkılacak. İstendiği zaman bilgisayardan bu stil müzik de verilebilecek. Hoparlörleri böyle pencere içlerine yerleştirdik. Birini buraya, birini de buraya.
Onda ses hiç gelmiyor. Belli olacak.
Onun içinde ayrı hoparlörler olacak. Daha onları bağlamadık. Bina içlerinde de melodili ziller çıkarılıp yerine normal hoparlör takılıyor ve aynı müziği onlar da farklı volümlerle istenilirse ayrı kontrollerle dinleyebilecekler. Evet, Hüseyin Avni Ateşoğlu İlköğretim Okulu 12 Mayıs 2009. Hayırlısı olsun.